Bir.
Saygıdeğer milletim, gariban köylüm. Galiba hiç gülmeyecek gibiyiz. Hiç uygun haberler alamıyoruz ve utanıyoruz. Size düzgün haber vermediğimiz için, veremediğimiz için utanıyoruz. Maalesef son günlerde, son aylarda ne tarafa döneceğimizi şaşırttık. Sağa mı döneceğiz, sola mı döneceğiz? Şimdi Cumhurbaşkanımız birkaç gün önce çıkmış, yönümüzü batıya döndük diyor arkadaşlar. Ya ne oldu da batıya döndük? Biz daha önce başka taraftaydık ya. Bir de Batı hangi batı arkadaşlar? Batı kim? Batı deyince biz ne anlayacağız? Hani terör örgütlerini, P K K'yı, FETÖ'yü maddi manevi destekleyen, kucağında taşıyan bizim küfrettiğimiz Almanya mı? Batı kim? Yoksa Ermeni terörüne destek veren, Ermeni işte sözde iddialarına destek veren, soykırıma destek veren, Cumhurbaşkanlarına her gün bizim Cumhurbaşkanımızla hakaret ettiği Fransa mı? Batı bu mu? Peki elimizde bıçağla günlerce gezdik, bulduğumuz bütün portakalları bıçakladık, kestik hıncımızdan. Ne için? Hollanda'ya kızdığımız için. Hollanda düşman, bizim bakanımızı, işte oradaki insanlarımızı rezil etti diye. Batı bu. Şimdi biz bu batıya döndük. Bunlara küfrettiğimiz batı, bunlardan medet umuyoruz. Allah Allah, nasıl bir şey olur arkadaşlar? Nasıl bir şey olur? Bize ne dediler? Bizi ebemiz dedemiz ne belletti? Biz bunu böyle bellemedik. Bizim bellediğimiz eski düşman dost olmaz. Bu batı bize nasıl dost olacak? Acaba biz sıcaklık mı hissettik? Ne oldu? Bu sıcaklık nereden geldi? Benim bildiğim sıcaklık doğudan gelir, güneşten gelir. Batıdan ne sıcaklığı geldi yine? Sıcaklık gelmiş. Ne sıcaklığı gelmiş? Para, para, para vermişler. Avrupa Kalkınma Bankası para vermiş. Yanında da emir vermiş. Ne demiş? Suriye'deki, Türkiye'deki beş buçuk milyon Suriyeliyi eğiteceksiniz. Ne eğitimi vereceğiniz? Tarım ve hayvancılık. Ondan sonra da Türkiye'de bunlara üretim yaptıracağınız. Sizin yeni üreticileriniz, yeni köylüleriniz bunlar. Siz bunları eğiteceğiniz. Tamam eğittik. Bunları biz kamyon şoförü, otobüs şoförü yapmayacağız. Al eline bir tane kamyon git. Bir al otobüs git diyecek miyiz? Adam çiftçi oldu. Toprak vereceğiz. Toprak. Hangi toprak? Kimin toprağı? Bu toprak kimin? Altta yatanların mı? Şehitlerimizin mi? Bu toprak havadan mı düştü? Hangi toprak? Köylerdeki hazine arazilerini mi vereceğiniz? Devlet üretme çiftliklerini mi vereceğiniz? Yoksa Suriye sınırındaki mayından temizlenen arazileri mi vereceğiniz? Ya da hepsini birden mi vereceğiniz?
Yavuz, of, kara günlerdeyiz, kara günlerde. Satıldık, milletim satıldık. Bilmeye hakkımız yok mu? Kaça satıldık, kaça? Bizi kaça sattınız? Bizim bildiğimiz milletin malı, canı, namusu devlete emanet idi. Biz satılmıştık. Satılmıştık. Geldiğimiz durum bu. Bunu hepiniz çıkın sorun. Bizi kaça sattınız? Allah'tan korkmazlar. Bizi kaça sattınız ya? Günah ya, günah. Günah. Kaça sattığımızı da biliyoruz. Açıklamaya da utanıyoruz. O kadar ucuza gitmiştik ki. O kadar ucuza gitmiştik. Eğer isterseniz bunun delillerini veririz. Kaça satıldığımızı onda açıklarız. İnkarın sonuç vermeyeceğini bilin. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Kusura bakmayın.